Teşekkürler Sayın Başkan. <clears throat> Şimdi tabii biraz da sıcak. Gene kendi kendimize bir tek Özdemir Bey burada. Ee, birazcık aslında son dönemde yaşadıklarınızla alakalı e, süreçleri de kapsayacak bir konuşma olacak.
Hepsinize yeterim bana.
O yüzden yani bir baktım kim var ama yani Özdemir Bey dediğiniz gibi siz, siz herhalde tek başınıza nasıl hepimize?
Hepinize cevap veririm.
Evet.
Çok rahat olun.
Çok güzel, çok güzel. Biraz önce ama veremediniz tabii. Biraz önce e, iç tüzük, iç tüzük kurallarının arkasına gizlenerek kolaycı bir yaklaşımla usulsüzlük yapmayacağı. Usulsüzlüklere karşı Özdemir Berova. Usulsüzlüklere karşı Özdemir Berova. Birçok usulsüzlüğün sorumlusu, usulsüzlüklere karşı kendisi.
Kendinle karıştırma bunu.
Şimdi bakın ve kendi Milan derken e, yani herhalde e, neyi kastediyorsunuz halk da anlayamaz. Ama benim neyi kastettiğimi halk çok iyi anlar. E, dolayısıyla yani boşu boşuna şey yapmayın.
Yalan attığını anlar. Yalan attığını anlar.
E, dolayısıyla Özdemir Bey hiç inandırıcı değilsiniz. Nasıl ki e, gidip genel başkanınızı halaylar eşliğinde karşıladınız ve e, bir mizansen yarattınız ya bu topluma ve herkes e, sizlere güldü.
Mizansen yaratma ustaları sizlersiniz arkadaşlar.
E, aynen öyle, aynen öyle sürekli bir e, algı yaratma çabası, olgulardan uzaklaşan bir dünya, gerçeklerden kopuk bir dünya, iç tüze uymamış Devrim Bey. Neden? Çünkü işte e, şeyden okumamış, zabıttan e, ve işte kaydı dinletmiş burada. O da iç tüzüğe aykırıdır. Dolayısıyla haftalardır yanıt bekleyen bir soruyu ben cevaplamam ha. Budur yani.
Budur.
Budur. Tamam, güzel. Devam edelim o zaman. Budur. Zaten kendinizi sultan zannediyorsunuz ama farkında mısınız şu madara olduğunuz geçen hafta içerisinde tamamen tamamen madara olduğunuzun farkında mısınız bu toplum nezdinde de ve aynı zamanda da o biraz önce teşekkürlerinizi sunduğunuz Türkiye Cumhuriyeti yetkilileri nezdinde de farkında mısınız? Bu topluma bunları yaşatmayasınız diye biz size bu uyarılar yapmıyorduk bu kürsüden. Sadece biz değil ha Özdemir Bey. Siz ben eminim yani bizim bu kürsüde konuşmalarımızın oldukça benzerlerini Ulusal Birlik Partisi tabanıyla da yakınsınız çünkü bilirim. Oralardan da bu serzenişleri duyuyordunuz çünkü biz duyuyoruz. Yani sizi biz boşu boşuna uyardıydık. Gidin Türkiye Cumhuriyeti'ne alınmayan yurttaşlarımızı sorun nedir bu iş, resmi bir biçimde yanıt alın ve bu anomaliyi düzeltin, boşuna mı söylüyorduk size?
Türkiye Cumhuriyeti'nin kendi takdiridir. Evet işte Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anda işte bilmem hangi danışmanı da kendi takdiriyle Sayın Başbakan'a, sizin kahraman edasıyla karşıladığınız e, Sayın Başbakan'a e, o bu hadsizce lafları işte geçen gün e, gündem olan hadsizce lafları edebiliyor. Biz size bütün bu süreçler boyunca boşu boşuna mı diyorduk? Yahu imzaladığınız protokolü bir okuyun yahu. Ne var içinde? Onlarca protokol bizim komite gündemine geldi. Hiçbirinden haberiniz, içeriğinden haberiniz olmadı. Burada canımızı yedik. Bu süreçlerin içerisinde siz de yer alın. Boş bırakmayın buraları çünkü dolduran bulunur. Canımızı yedik. Aha. Danışmandan fırça yiyen bir başbakan. Ki şunu da söyleyeyim, tırnak içerisinde boş bakan dedi ya, biz de dedik onu ama biz diyebiliriz ha, onu da söyleyeyim. Yani öyle başka yerlerden bu hakaretleri ettirtmeyik sizin parti başkanınız ve başbakanınız olarak aslında sizin yapmanız gereken şeyi bütün toplum el birliğiyle dayanışarak yaptı kaç gündür. Yani ne dedi? Evet boş bakandır ama onu ben söyleyebilirim, ben eleştirebilirim. Öyle ne ödüğü belirsiz bir danışman değil. Tabii geldi Sayın Başbakan Ünal Bey, işte karşıladınız kendini. Ne dediği anlaşılmadı. Ben anlamadım yani. Mesela ne şehittir ne gazi Sayın Başbakan bence. Yani şehit mi oldu? Olmadı. Gördük kendisini. Dimdik karşımızda parmağını sallayarak konuştu değil mi? Ama gazi da olmadı o bir taraftan ne yaptı yani? Bir özür açıklaması Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yani işte gitti, orada talep etti ve geri aldırttı bu sözü ve görevden aldırttı diyebileceğimiz bir savaş, savaşarak kazandığı bir şey var mı? Yani gazi oldu mu? Başbakan olmadı. Olmadı. Hiç kimse anlamadı neden o karşılamanın yapıldığını. Yani mesela gördüğüm Sayın Ali Şanşan'ı gördüm arkadaşlar. Halay çeker. Halay başı. Hatırlarsınız be arkadaşlar. Hatırlar mısınız? Kendisini uyardıydık ilgili bakan olduğu dönemde. Kendi yetkisine dokundurtmasın diye ve bize dediydi ki siz de Türkiye dediğinizde dişlerinizi sıkarsınız ya falan dediydi. Çok hiç unutmam bunu. Aynı Ali Şanşan geçen gün halay başı olarak karşıladı başbakanı ve e, güzel bir e, şey yaptı orada. Karşılama heyetiyle güzel bir şov sundu bize. E, güzel yani biz Kıbrıs türküleriyle e, şey yaparken ateş etrafında e, halkımızla kucaklaşırken e, Sayın Ali Şanşan kendi yarattığı bir soruna karşı işte güya protesto etmiş.
Şimdi değerli arkadaşlar, dinlemez daha bu arada e, Sayın e, Özdemir Berova ama yani ona değil aslında halkımıza konuşuyorum. Ve bir de aslında onun temsil etmesi gereken Ulusal Birlik Partili dostlarıma da söylüyorum değerli arkadaşlar. Yani tam bir elini verip kolunu kaptırma durumu var arkadaşlar ve siz de bundan rahatsızsınız ey U B P'liler. Ben çok iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum. Burada meclis grubumuzun içerisinde bile konuşulanları çok iyi biliyoruz ama siyasi etik gereği açıklamıyoruz ama tabandan o halkın samimi duygularıyla bizimle birlikte yürüyen insanların ne dediğini çok iyi biliyoruz. Artık bizimkiler yani bu işi tamamen kafalarına giydiler. Artık bu baskılara karşı bizi koruyacak bir mekanizma lazım ve o da sizdedir adoslar diyor bize halk. Yani iradesini eline alan bir programa ihtiyacı var bu memleketin. Tam, tam yaşadıklarımız budur. Yani örneğin hatırlar mısınız değerli arkadaşlar? E-Devlet tartışmalarında e ne olacak derlerdi bize. Ve onların yapması gerektiği gereken yasayı yaptık, teşkilatı kuralım diye ki Kıbrıslı Türkler yönetsin E-Devlet kurumunu. Hala daha hayata geçmedi o yasa, bir buçuk iki yıl geçiyor üstünden. Kendileri de yapmadı ha. Yasayı biz yaptık. Biz derken U B P'li milletvekilleri de dahil olmak üzere o komitede bu öneriyi yaptık. Günlerce tartıştık ettik. O bir taraftan da Türkiye Cumhuriyeti'nin ilgili günlerdeki elçisi de kendilerini fırçalayınca aniden sahiplenmeye çalıştılar. O dönemde hiç de unutmam bunu. İşte yasayı hazırladık vesaire. Hani teşkilat? Hani kuruldu o teşkilat? Ya da örneğin çıkıp bu kürsüden ben söylediydim. Ya A K P K K T C temsilciliği muhtarları toplayıp, muhtarları toplayıp sizinle ilgili şikayet aldı. Size ayar verecekti çünkü. Tek kelam ettiniz mi? Siz kimsiniz be arkadaşlar dediniz mi? Bunlara da benimle ilgili muhtarlardan şikayet alın da gelecek, bürokrasimi düzeltecek A K P K K T C temsilciliği. Siz bunları yaşattınız bu topluma, çok çok normaldir yani. Zaten Sayın Ünal Üstel atanmış bir başbakandır. Bunu da söylemekten hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Atanmış bir başbakandır. Dolayısıyla bir atanmış tarafından kendisine bu hakaretlerin yapılması çok da normaldir. Ama işte işin ucunda Kıbrıslı Türklerin onuru, haysiyeti olduğunda işte kabul edemiyoruz biz bunu, onu da söyleyeyim yani. Sindiremiyoruz. Ve gerekirse biz sahip çıkacağız. Sizin sahip çıkmadığınız değerlere, sizin sahip çıkmadığınız başbakan da dahil olmak üzere siyasilere.
Yani Sayın Berova, bilmem hatırlar mısınız? Yani birçok yasa tasarısı getirdiniz siz bu meclise ve e, burada hazırlanmamış yasa tasarıları olduğunu biz tespit ettik yani. Deşifre ettik. Örneğin bu memleketin en önemli sorunlarından biri olarak konuşulan aylarca yıllarca yabancıların taşınmaz mal elde etmesi meselesinde komitede elçilikle istişare ettiğini paylaştılar bizimle ilgili paydaşlar. Elçilikle sizinle değil, sizin hükümetinizle değil. Ve orada sizin rolünüz, hükümet olarak söylüyorum. Orada Sayın Dursun Oğuz'a da daha sonra çok sert eleştiriler yapmıştık zaten. E, kafalarına giydiler çünkü bütün sistemi diye. Ama orada tek konsantrasyonu vardı Dursun Bey'in hükümetin temsilcisi olarak. Hızla geçirelim bitirelim bu işi çünkü T R T kameraları hazırda bekler. T R T kameraları hazırda bekler, komiteye gelirlerdi. E, bugün de bitiremedik. E, çıkarlar tekrar diğer komite toplantısına. Böyle bir hal yaşadık. Neden? Ismarlama çünkü. Ismarlama. Bir günde geçireceksiniz siz böyle bir yasayı. Biz size bunları boşuna söylemiyorduk. Bu boşlukları açmayın. Bu boşlukları açmayın. Bu alanları vermeyin. O alanlar doldurulur. Ya da eğitim müşavirliğinin faaliyetlerini bu kürsüden haykırırken diğer bütün arkadaşlarla birlikte boşuna konuşmuyorduk. İkili bir yapı yaratıldı bu memlekette diyorduk Nazım Bey'e. Kaç defa söyledim bunu, şu anda burada değildir. Bana her şey kontrol altında dediydi. Her şey kontrol altında. Yoktur öyle bir şey. E, Türkiye Cumhuriyeti'nin eğitim müşavirliğinin yaptığı faaliyetleri takip eder misiniz? Siz okullarda şu anda Eğitim Bakanlığı'na bağlı öğretmenlerle Türkiye Elçiliğine bağlı öğretmenler gibi bir ayrımın derinleştiğini, artık kurumsallaştığını farkında mısınız mesela? Yapmayın dedik size. Milli Eğitim Bakanlığı bu yetkilerini devretmesin dedik. Nazım Bey'e burada yalvardık. Her şey kontrol altındaymış. Aha sonuç. Bir düğmeye basıp memleketi, memleketin en ince sinir uçlarıyla oynayacak kadar karıştırmayı e, görev edinmiş bir ekip örgütlendi okullarında işte. Önce Hala Sultan İlahiyat Koleji'nden işte e, ilgili müdürün açıklamaları yer aldı Türkiye basınında. Ondan sonra yok başörtüsü kriziymiş, bilmem neymiş diye hedef gösterildik. Bütün toplum olarak gösterildik. Ve işte sonuç, her şey kontrol altındaymış diyor Nazım Bey. Tarikatlarla ilgili, gerici yapılanmalarla ilgili sizi defalarca uyarmadık. Defalarca. Yok.
Normalleştirdiniz siz de bütün bu örgütlenme biçimlerini. Dolayısıyla yani sıraya dizildiniz ya geçen gün Sayın Başbakan'a sahip çıkma mücahit, ki mücahitliğini ispat etmek için elini sallayarak ben mücahidim gel sana da abilik yapayım ey atanmış dediği atanmış başbakanımız. Bunu yapabildi sadece o halaylar eşliğinde. Hiçbir sonuç yok. Ne anladık biz bu işten ya Kıbrıslı Türkler olarak? Ne anladık arkadaşlar? Var mı bir cevabımız? Hı. Müslümanlığımızı ispat etmeye çalıştık. Bizzat Sayın Tatar zaten bin beş yüz yetmiş birden itibaren bütün Müslümanlık geçmişimizi, yani aslında Müslümanlık yani. Yani hiç kimse artık sınırınızı bilin, haddinizi bilin. İki eşit taraf olarak bu ilişkileri kurmak zorundayız. Hepimizin selameti için bu böyle olmak zorundadır demeyecek yani. Ispatlamak zorundayız yani biz kendimizi ne kadar ne yaptık, ne mücadeleler verdik. Sayın Başbakan e, lise çağında mücahit oldu. Hep bütün büyüklerimiz gibi bunu ispatlamak zorundadır. Ünal Bey. Ne gidecek? Köşe kapmaca oynayacak Türkiye'de. Hiçbir şey yapamadan gelecek ama kahraman tırnak içerisinde. Şimdi aslında ben söyleyeyim çıkartmamız gereken sonucu değerli arkadaşlar. Derhal aslında kuklalar iş başından gitmesi lazım. Yani budur. Yani Kıbrıs Türk toplumunun yapması gereken siyasi partilerinden de bağımsız. Bakın ey U B P'li dostlar, Ulusal Birlik Partisi'ne de çok iyi gelecek C T P'nin tek başına iktidarı. Bakın ayar, ayar lazım. Yeniden o kurumlarınızı tesis edebilmek için yeniden tabanınızın sözünü yönetime ulaştırabilmek ve bu anlamda da örgütlerinizi, bakın arkadaşlar aile hanedanlığına dönüyor U B P. Bakın ayırıyoruz biz. Aile hanedanlığıyla demokrat, bu anlamda işte Atatürkçü değerlere bağlılığını göstermiş geçtiğimiz günlerde U B P'leri de ayırıyorum ben. Bunlar bizim dostlarımızdır ama aile hanedanlığı. Aile hanedanlığı oldu Ulusal Birlik Partisi artık ve iyi gelecek. U B P'ye iyi gelmesi Kıbrıs Türk toplumuna da iyi gelecek. Biz o kadar sorumsuz değilik. Bütün memleket bizden ibarettir diye düşünmeyik. Ulusal Birlik Partisi'nin de bu anlamda bir çeki düzene ihtiyacı var. İyi gelecek. İradeyi yeniden eline alacak bir iktidarın kurulması bütün Kıbrıs Türklere iyi gelecek. Bütün halkımıza iyi gelecek. Bakın sadece yurttaşlara da değil ha. Bakın Türkiye'deki otoriter rejimden bunalıp buraya kaçan dünya kadar Türkiye'li insan var, dostumuz var buralarda çalışan, emekçi veya işte işini kurmaya çalışan vesaire. Bu insanlar şu anda ürküyor.
Böyle bir noktaya mı gidiyoruz acaba burada da diye. Herkese iyi gelecek. Bu memlekette yaşayan herkese iyi gelecek. İradeyi yeniden eline alan bir iktidar. Bunun için mücadele etmeli Kıbrıslı Türkler. Siz bu anlamda artık bir müddet geri çekilmelisiniz ve bu bütün bu bozulan, işte o üstten bakmacı, talimat alan veren ilişkilerini tamir edecek, muhatabının gözlerinin içine bakarak siyaset yapabilecek bir iktidara ihtiyaç var. Bu da C T P iktidarıdır. Halkla birlikte kurulacak. Teşekkür eder, saygılar sunarım.